Yok, sorun değil.
Tamam. Tek bir kişiyi arama hakkınız olsa kimi aramak isterdiniz?
Babamı arardım.
Neden babanızı aramak isterdiniz?
Çünkü tek sevdiğim kişi o yani. Bu hayatta en büyük destekçim o. O yüzden onu aramak isterdim.
Arayıp ne söylemek isterdiniz peki?
Hı?
Arayın bir isterseniz belki aklınıza gelir o zaman.
Olur. Arayayım.
Hoparlörü de verirseniz, bir de size zahmet mikrofona yaklaştırırsanız.
Tamam.
Teşekkürler. İnşallah açar.
Alo.
Ali baba ne yapıyorsun?
Ne yapayım bebeğim, çalışıyorum. Hayırdır?
İyi, ben de çarşıdayım da bir tane program var. İsmi neydi?
Kanalımızdan Metropol TV.
Metropol TV'miş. Bana soru sordular ki dediler işte bu hayatta en son arayacağın kişi miydi?
Yok. Tek bir kişiyi arama hakkınız olsa kimi arardınız?
Ha, tek bir kişiyi arama hakkınız olsaydı kimi arardınız dedi. Ben de babamı arardım dedim. O yüzden seni aradım.
Ben bak ne kadar mutlu oldum şu anda var ya.
O yüzden ben de sana teşekkür ederim baba.
Çok teşekkür ederim bebeğim benim. Canım kızım.
Ben de seni çok seviyorum.
Seviyorum seni.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi Allah'a emanet ol bebeğim.
Sen de babacığım işinde gücünde kolay gelsin.
Görüşürüz akşam.
Görüşürüz.
Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hayır.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Peki son olarak.
Yok.
Teşekkür ederim.
Bunları araştırın.
Erken seçimi. Mutlu bir evlilik neyden geçer?
Vallahi güvenden geçiyor herhalde.
Siz ne söylemek istersiniz?
En fait, il a dit, evet, Fransız.
Eşiniz yabancı mı? Nereli acaba?
Fransız.
Fransız.
En fait, le meilleur couple, en fait, comment ça marche en fait? Ça vient comment?
Je sais pas comment c'est dit.
Non, mais tu dis, par exemple, il faut, tu sais, qu'est-ce que je veux dire? Türkçesini arıyorum, Fransızcasını arıyorum. Par exemple, il faut confiance de amour, je sais pas.
L'amour.
Sevmekten geçiyor diyor, sevilmekten geçiyor diyor.
Sevmekten geçer.
Evet.
Peki size soralım. Türk kadınlarıyla Avrupalı kadınların arasındaki en büyük fark nedir sizce?
Biraz daha anlayışlılar.
Hangileri?
Varlıkta, yoklukta daha anlayışlılar.
Avrupalı.
Evet. Evet.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Mesela benim eşim, ben Fransa'ya gittiğimde mesela kağıdım yoktu, oturum iznim yoktu.
Hı hı.
O halde beni kabullendi. Bir de ayrıyetten mesela zor günlerimiz oldu. Mesela hiç demedi bu var, şu yok.
Şöyle böyle anladım.
Yani hiç şikayet etmedi.
Son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Ne söyleyeyim, ne diyeyim, Allah razı olsun diyeyim, ne diyeyim.
Siz eşinize ne söylemek istersiniz?
Il a dit, si tu veux, dernière fois, tu veux dire quoi à ton mari, enfin votre mari?
Seni seviyorum.
Evet.
Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Bir daha karşıma çıkmamasını talep ederdim.
Kadınların kalbine giden yol nedir acaba?
Kadınların kalbine giden yol ilgidir.
Neden böyle olduğunu düşünüyorsunuz?
Yani bütün kadınlar için geçerlidir bu. Kadınlara ilgi göstermek gerekir. Yani sevmek lazım kadınları.
Evli misiniz?
Yok, ayrıldım.
Son zamanlarda erken boşanma olayları neden arttı sizce?
Ya ilgisizlikten, aldatmalardan, yani ağırlıkta ilgisizlik. Kadınların hepsi ilgisizler sonuçta.
Peki, teşekkürler. Kayseri milletvekillerinin halkla ilişkiler ve faaliyetler konusunda nasıl buluyorsunuz?
Yani vasat.
Neden? Yani sebebi nedir?
Ya şimdi şöyle empati kurmak gerekiyor.
Evet.
Yani ben emekliyim mesela.
Hı?
Geçinemiyoruz. Yani ben bu parayı alsam geçinebilirim diye empati kurmaları gerekiyor. Bunu kurmuyorlar. O yüzden vasat buluyorum.
Peki olası bir cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçiminde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Yani oy kullanmayı düşünmüyorum.
Sandığa neden gitmeyi düşünmüyorsunuz peki?
İşte yani verilen sözler, vaatler yerine getirilmediği için.
Kimseye güvenmiyor musunuz?
Yani güven bunalımı var. Yani ne derler? Umduğumuz dağlara karlar yağdı mı diyelim. Bunun gibi bir şey.
Peki bir önceki seçimde kime oy vermiştiniz?
Şeyde mi? Cumhurbaşkanlığı mı?
Evet.
Kılıçdaroğlu.
Yerel seçimlerde?
Yerel seçimlerde Büyükşehir'i şeye verdim. Refah, Yeniden Refah Partisi'ne, Melikgazi AKP.
Peki. Teşekkürler. Kartımız. Erken seçime sizce bir ihtiyaç var mı yok mu?
Geçen seneden beri vardır.
Neden var peki?
Şu anda kim kendi halinden razı ki? Asgari ücretle çalışan insanlar 3 gün işe gitmediği zaman kirasını ödeyemiyor. Evine ekmek getiremiyor. Ayıp değil mi yani? Başımızdakine biz evet oyumuzu verdik. Amacı o değil ki.
Geçen seçim kime oy vermiştiniz?
Ben geçen seçim ben biliyorum ben kime verdim. Millet çoğu beni bilir. Ha?
Kime işte? Biz de biliyoruz. Anket yapıyoruz.
Bana Kayseri'deki Mustafa Alitaş bana yaptığı haksızlık yüzünden ben CHP'ye verdim. Ben Ahmet Karamanoğulları.
Ne haksızlığına uğradınız ki?
Bugün ben çiftçiydim. Koltuğumu kestiler şeker fabrikası. Ondan sonra o Vedat Ali Işık hapisteydi. Vedat Ali Işık hapisteydi. Dava birleşimi ben davacıydım.
Siz peki? Yani beğendiğiniz bir isim var mı? Şu gelse daha iyi olur dediğiniz.
Benim şu anda siyasetteki yani şu anda mecliste bulunan hiçbirine güvenmiyorum. Hiçbirine güveneceğim kalmamış. Güvenmiyorum.
Sandığa gitmeyecek misiniz?
Ben Cumhurbaşkanı seçimi değil de öbür seçimde artık oy kullanmayacağım. Yeter yani.
Bir olarak ne istedim?
Geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Neyse.
Haca götür derdim, ümreye götür derdim. En büyük isteğim o olurdu benim. Başka bir şey istemezdim. Mal mülkü boş verin. En güzel şey ora oğlum.
Buradan sizi duyuyor olsa ne söylemek isterdiniz?
Duyuyorsan götür derim. Aşkım götür, başka bir şey demem. Ne diyeyim?
Peki, teşekkürler.
Oldu, ben de.
Cumhur İttifakı'nın DEM Parti ile olan ittifak süreci nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani vatana millete hayırlı olacaksa, eğer bu terör bitecekse bence olması mantıklı.
İnanıyor musunuz biteceğine? Ne düşünüyorsunuz?
Zaten bitti. Biteceği kalmadı ki. Kaçacak yerleri mi kaldı? Gidecek yerleri mi kaldı? Son çırpınışları bunlar. Yapacak bir şey yok yani. Mecburlar.
Teşekkürler.
Şu anda yok.
Sizce bir erken seçime ihtiyaç var mı?
Hayır kardeşim, gerek yok ortada.
Neden gerek yok peki?
Şu anda normal seyrinde devam ediyor her şey.
Muhalif tarafın peki seçim gündemine ne düşünüyorsunuz?
Siyasettir, onlar isteyecek. Ama her istediğini de vatandaş vermiyor.
Siz olası bir erken seçimde kime oy vermeyi düşünürsünüz peki?
O gün gelsin, o zaman karar verir.
Anket yapıyorduk da yani şu an sevdiğiniz bir isim var mı?
Yok, şu anda bir şey diyemem. Yok. Ama yıllardır bu memleketi idare edenler yine idare ederler. Hiç merak etmeyin. Hayırlı günler.
Yayınlayabiliriz.
Sıkıntı yok abi.
Erkeklerin kalbine giden yol nedir?
Alkol.
Neden böyle düşünüyorsun?
Bilmiyorum, alkolü çok seviyorlar. Ben de çok seviyorum. Ben de alkolcüyüm. Alkolü çok seviyorlar. Her şeyi çok seviyorlar. Kızlar mesela. Kalbe giden yolları. Kızlar. Bu kadar.
Kadınların kalbine giden yol nedir sizce?
Kadınların kalbine giden yol, para varsa her türlü kalbine girersin. Huzurda bulursun.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki? Neden birinci sıraya parayı koydunuz?
Hani 90'lı yıllarda daha düzgün bir hayat yaşanıyor. Şimdi her şey lüks. Lüks varsa kadınlar da geliyor. Lüks yoksa hiçbir şekilde yaklaşımı yok.
Buradan eşinize ne söylemek istersiniz?
Eşim <laughs> yok maalesef.
Tek bir kişi arama hakkın olsa kim aramak isterdin? Kim aramak isterdin? Kim arıyorsun?
Arkadaşım.
Arkadaşın.
Evet.
Onu arayıp ne söylemek isterdin peki?
Alo. Kanka benim İpek. Tanıdım zaten sesini. Ha, seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum canım benim. <laughs> Kanka canım benim. Röportajdayız şu an, bilgin olsun.
Ne röportajı?
Birini arama hakkınız olsaydı kimi arardınız diye ben de seni seçtim.
Tabii ki de beni.
<laughs> Tamam.
Soru sormayacaklar.
Soru
Bu kadar.
Bu kadarmış. Bir de şey varmış. Başka yokmuş.
Bir de ne varmış? Başka yok. <laughs> Başka
Ama öyle olmaz ya, çok kısa sürdü.
Ha, teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederiz kanka. Hadi öptüm. Görüşürüz.
Rica ederim, ben de öptüm. Bay bay.
Bugün bir Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ya bu hükümet bayatlamış artık. Buna oy falan verilmez.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Valla şu anda düşünmüyorum da yine de bir hedefim var.
Hangi hedef?
Ya o da bende kalsın.
Anket yapıyoruz da.
He.
Olursanız.
Valla Cumhur İttifakı hariç kim gelirse gelsin ona vereceğim.
Bir sürü parti var peki.
Evet.
Söylerseniz hangi?
Yok, söylemeyeceğim. Anladın mı? O içimde kalsın. Bayatlamış hükümete vermem artık. Hadi eyvallah.